Venüs'ün horoskopumuzda bulunduğu burç, kişinin nasıl ilişki kurduğunu, kendi değeri hakkında ne düşündüğünü, nelere değer verdiğini, neleri arzu ettiğini ve sevdiğini açıklar. Venüs Başak Burcu'ndaysa ilişkilerde çekimser ve içe dönük olabilir. Kendini duygusal olarak ortaya koymak istemeyebilir. İnsanlarla ilgilerini daha çok bilimsel konuları paylaşmak ister. Venüs Başak'ta düşük pozisyondadır. Bu nedenle kişi ilişkilerini, eş ve ortağını seçerken çok seçici ve analitik davranabilir. Çevresindekilerin eksik ve kusurlarını fark edip bunları eleştirmekten çekinmez. Bu nedenle geç evlenebilir. Para konularında pratik ve tutumludur. İlişkilerinde duygulardan daha çok mantıklı ve hesapçı davranabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz